Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Klan Savaşları Ligi hakkında her şeyi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bütün detaylarıyla birinci olursanız kaç madalya alırsınız, hangi ligde kaç madalya gelir, sonuncu olursanız kaç madalya gelir, kaç yıldız alırsanız kaç madalya gelir, bunların hepsinin sorularının cevabını sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağım. Son zamanlarda Klan Savaşları Ligi başlar başlamaz en çok aldığım sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Hangi ligde otuz versus otuz açabiliriz? Hangi ligde on beş versus on beş açabiliriz? Abi biz e, Klan Savaşı Ligi'ne girdik. Adam değiştiremiyoruz. Bu soruların hepsini yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde yavaş yavaş e, böyle teker teker anlatmaya çalışacağım. Öncesinde Clan, e, Clash of Clans'ın resmi internet sayfasına geçiş yapacağım. Oradaki detaylı bilgiyi Türkçe'ye çevirip sizlere aktaracağım. Sonrasında kendi yorumlarımı ekleyip videoyu bu şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Emeğimizin, araştırmamızın karşılığı olarak da iki saniye like atarsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Öncesinde Clash of Clans'ın resmi internet sayfasına bir gidelim. Bu arada bir tane de saldırı yiyoruz. Şu anda çok kötü başladık. Hala randıman tutan bir düzen bulamadım. Bu düzeni kullanıyorum arkadaşlar ama e, hemen değiştirdim. Çünkü güne başlar başlamaz üç yıldız yiyerek başladık. Direkt değiştirdim. Madenci, binici. Geri döndüğümüzde bu saldırı ne ile sonuçlanmış onu da izleriz arkadaşlar. Hemen biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen başlamadan önce şunu da hatırlatayım. beş tane daha altın bilet çekilişi yapacağım. Toplam on beş adet altın bilet çekilişi yapıp sahiplerini buluşturmuştum. Buluşturduğum videoyu da e, kanala yükledim arkadaşlar. Onu da kartlar bölümüne eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. E, şimdi beş tane daha altın bilet çekilişi yapacağım. E, sezon çok ilerlemeden bu beş altın biletini yapmayı düşünüyorum. E, katılım, e, kanala abone olup bildirimleri açarsanız çekilişlerden, turnuvalardan, güncel Clash of Clans haberlerinden geri kalmazsınız arkadaşlar. Hemen şöyle başlıyorum. En son gelen Klan Savaşları Ligi e, değişiklikleriyle birlikte size detaylı bilgiyi aktarmaya çalışacağım. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. E, otuz versus otuz getirildiği söyleniyor. Şuraları hızlı bir şekilde getiriyorum. Madalya sisteminin son durumu. Büyük Klan Savaşları Ligleri. Yeni bir savaş ligi kategorisi ekliyoruz. Master üç ligleri ve bronz ligleri için otuz versus otuz arkadaşlar. Yani usta, e, bir iki üç ve bronz bir iki üç ligleri için otuz versus otuz savaş açılabiliyor. Şampiyon liginde, yani şampiyon bir iki üç liginde otuz versus otuz savaş açılamıyor arkadaşlar. Hemen onu baştan söyleyeyim. Klan Savaşı Ligi kayıt süresi boyunca şampiyon üçün altında herhangi bir ligdeyseniz artık on beş versus on beş veya otuz versus otuz savaş liglerine katılma seçeneğiniz olacak. Artık savaşa daha büyük bir aktif kadro ile girebilirsiniz diyor. Hem on beş versus on beş hem de otuz versus otuz olur mu diye, e, bir soru şeklinde bir yorum var. Bunu hemen, e, okumadan direkt yorumlayacağım arkadaşlar. Öyle bir şey mümkün değil. Klan Savaşları Ligi'ne giriş yaparken kaçlık savaşacağınızı belirtiyorsunuz. Yani on beş mi otuz mu, hangi ligdeyseniz ona göre kadronuzu oluşturuyorsunuz. Ona göre rakip buluyor size. otuz versus otuz kadromuzun yeniden eksilmesi, ekilmesi gerekecek mi? Yani on beş versus on beş işte Kristal Ligi'nde girdiniz bir lig. Ee, diğer lige otuz versus otuz giriyorsunuz. Liginiz değişecek mi diye bir soru var. Hayır arkadaşlar, hangi ligde girdiyseniz o ligi hangi ligde bitirdiyseniz o ligden ister on beş on beş açın, isterseniz otuz versus otuz açın. Aynı ligden devam edersiniz. Şöyle. Yani şöyle söyleyeyim hemen burayı, e, geçmeden önce. Mesela Klan Savaşları Ligi'ni on beşlik aratıyorlar bazı kardeşlerimiz. Klan Savaşları Ligi'ni on beşlik kadroyla aratıyorlar. Abi klanda yirmi kişiyiz. Neden üye değiştiremiyoruz? Arkadaşlar yani on beşlik girecekseniz bile yani hangi köyleri, yani bütün köyleri Klan Savaşları Ligi'ne dahil edin. Yedek olsun yani beş kişi yedek olsun. Öyle de öyle lig değiştirebilirsiniz. Yoksa on beşlik arama yaptırıp Klan Savaşları Ligi'ne katıl deyip de sonrasında üye değiştiremezsiniz. Yedek kadroyu Klan Savaşları Ligi'ne arama butonuna bastığınız anda seçmeniz gerekiyor. Yani elli kişi de seçseniz, on beş kişi de seçseniz ellilik seçtiğinizde yedek kadroyu o on beşin artanından değiştirebilirsiniz. Ama on beşlik, e, başlattığınızda aramayı klanınız elli kişi bile olsa maalesef change edemezsiniz. Kaydı kaç kişi yapıyorsanız ona göre üye değişimi yaparsınız. Hemen şöyle. Şunu da hemen, e, belirteyim. Çoğu kişinin bilmediği bir şey bu da. Bunu da buradayken hatırladım. Onu da söyleyeyim. Klan Savaşları Ligi'nin arama süresi iki gündür arkadaşlar. Yani Klan Savaşları Ligi'ne iki gün boyunca katıldınız katıldınız. Katılmazsanız Klan Savaşları Ligi arama bölümü gider arkadaşlar. kırk sekiz saat süreniz var Klan Savaşları Ligi'ne katılma süreniz. Hemen şunu da hatırlatayım. Detaylı bir video olacağını söylemiştim.
Klan Savaşları Ligi'ne katıldınız. As hesabınızda, köy binası on üç hesabınızda Klan Savaşları Ligi'ndesiniz. Ve iki gün geçti. kırk sekiz saat boyunca Klan Savaşları Ligi katılma süresi doldu. Herhangi bir klana gidip Klan Savaşları Ligi'ndeyken e, Klan Savaşları Ligi'ne, Ligi'ne girmemiş bir klana geçip Klan Savaşı'na, normal Klan Savaşı'na katılabilirsiniz. Yani hem Klan Savaşları Ligi'nde savaş yapabilirsiniz, hem de Klan Savaşları normal olarak savaş yapıp yıldız kasabilirsiniz. kırk sekiz saati geçtikten sonra Klan Savaşı Ligi'ne katılmamış herhangi bir klanda başlatılan bir savaşa girebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da detaylı bir şekilde aktardık. Ee, Savaş Ligi ödülleri yeniden yapılandırıldı. En son, yani en çok gelen sorulardan bir tanesi, ne kadar madalya gelir? Kaçıncı bitirirsek ne kadar madalya gelir? Kaç yıldız alırsak ne kadar madalya gelir? Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Klan Savaşları Ligleri, klanların becerilerini test edebildikleri ve nihai klanın küresel sahnede kim olduğunu kanıtlayabilecekleri rekabetçi bir ortamdır. Şöyle yukarı. Rekabetçi ruhu teşvik etmek için lig madalyası ödüllerini klanınızın belirli bir ligdeki performansına dayanacak şekilde yeniden yapılandırdık. Her ligde kazanabileceğiniz maksimum madalya miktarı ve minimum madalya miktarı sizinle arkadaşlar. Tabloyu sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Şöyle geliyoruz. Evet arkadaşlar, Şampiyon bir ligindesiniz ve ligi birinci olarak tamamladınız. Toplam katıksız olarak gelecek yüzde yüz yani alabileceğiniz madalya sayısı beş yüz sekiz madalya. Şampiyon birde birinci bitirdiğinizde, ikinci bitirdiğinizde beş yüz bir, üçüncü bitirdiğinizde dört yüz doksan dört, dördüncü bitirdiğinizde dört yüz seksen yedi, beşinci bitirdiğinizde dört yüz seksen, altıncı, yedinci, sekizinci bitirdiğinizde lig tablosu bu şekilde. Hemen şunu da söyleyeyim. İşte birinci bitirdiniz ama yıldızınız eksik. Onu da az sonra anlatacağım. Şampiyon iki liginde birinci bitirirseniz Şampiyon bir ligine yükselirsiniz arkadaşlar. dört yüz altmış altı madalya alırsınız. Şampiyon ikiyi birinci bitirirseniz. Bu bonus hariç arkadaşlar. Yani lig sonunda klan savaşı ligleri bittikten sonra lider veya yardımcı liderler işte on kişilik on bir kişilik bonus madalya dağıtabiliyor. İşte kaçıncı olduğunuzda bağlı on, ona. İşte şampiyon birde on bir ya da on iki kişiye bonus verebiliyorsunuz. yüz on madalya verebiliyorsunuz diye biliyorum. Bir tek tam net bilmediğim bu arkadaşlar. Şampiyon birde olup da birinci bitiren bir arkadaşımız varsa videonun altına yorum olarak yazsın. Yani lider bonus dağıtırken kaç kişiye, e, artı kaç bonus veriyor? Onu da bir yazarsanız sevinirim. Tek emin olamadığım nokta burası.
Onun haricinde şampiyon ikide e, ikinci olduğunuzda dört yüz elli dokuz, üçüncü olduğunuzda dört yüz elli iki, işte dört, beş, altı, yedi olduğunuzda, yani birinci olursanız dört yüz altmış altı bonus madalya alıp şampiyon bir ligine yüksel, yükselirsiniz. altı veya yedinci olursanız lig düşersiniz arkadaşlar. Şampiyon birde ikide fark etmiyor. Hemen şöyle şampiyon üçte dört yüz yirmi dört. Şöyle tabloyu zaten bayağı bir tuttum ekranda. Detaylı bir şekilde gördünüz. İşte Kristal üç liginde iki yüz on dört madalya. Sonuncu olursanız yüz yetmiş dokuz madalya. Yani ligi kaçıncı bitirirseniz ona göre de liderin vereceği bonus sayısı artıyor. Yani sonuncu olursanız dört kişiye beş kişiye böyle bonus verebiliyorsunuz. Tabi, e, madalya sayısı da düşüyor. seksene doksana falan düşüyor. Bronz üç liginde birinci olursanız otuz dört madalya, sonuncu olursanız yirmi madalya geliyormuş. Bu da ligin son sırası. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Daha önce de belirtildiği gibi kazandığınız gerçek madalya sayısı liginiz boyunca kaç yıldız kazandığınıza bağlı olacaktır. Aşağıdaki tabloyu referans alarak, referans kullanarak kaç yıldız kazandığınıza bağlı olarak maksimum madalya yüzdesini, e, öğrenebilirsiniz diyor arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi sol taraftaki bölme yıldız sayısı, sağ taraftaki bölme alacağınız madalyanın yüzdesi arkadaşlar. sıfır yıldız aldığınızda mesela şampiyon birde birinci olarak bitirdiniz ama siz yedek kadrodaydınız ve savaşa hiç dahil edilmediniz ve sıfır madalyayla, yani sıfır yıldızla savaşı bitirdiniz. beş yüz madalyanın yüzde yirmisine sahip olabiliyorsunuz. bir yıldız alırsanız yüzde otuzuna sahip oluyorsunuz. iki yıldız alırsanız kırk, üç yıldız alırsanız elli, dört yıldız altmış, beş yıldız yetmiş, altı yıldız seksen, yedi yıldız doksan, sekiz yıldız ve üzeri sabit olarak arkadaşlar yüzde yüz tam anlamıyla madalyaların hepsine sahip olabiliyorsunuz. Yani katıksız bir şekilde beş yüz sekiz madalyanın da beş yüz sekizini alıyorsunuz. Liderin size vereceği bonus haricinde. O da işte sizin lidere kalmış, yardımcı lidere kalmış bir olay. Burada daha detaylı söylüyor. Örneğin şampiyon birde klanınız birinci sıradaysa kazanabileceğiniz maksimum madalya sayısı beş yüz sekiz madalyadır. Ancak lig boyunca ikinci masaya dayanarak sadece yedi yıldız kazanırsanız bu beş yüz sekizin yüzde doksanını kazanacaksınız. Yani yedi yıldız alırsanız yüzde doksan, altı yıldız alırsanız yüzde seksen üstteki tabloya göre.
Güncelleme ile birlikte her lig sezonunda sonunda oyun içi bir lider tablosu yayınlayacağız. Yani kupa tablosu gibi Klan Savaşları Ligi'nde de kimler lider onu görebiliyorsunuz. Kaçıncı sıradalar onlara bakabiliyorsunuz. Bu da kazanılan yıldızlar ve tiebreaker dedikleri uzatmada yani yüzde, yüzde ile kazanılan Şampiyon bir ligindeki savaşlardan oluşturulan bir liste. Hemen o listeye de bakalım. Hemen şurada arkadaşlar, bilmeyenler varsa diye gösteriyorum. Klan savaşları işte sıralamasına baktığınız yer, kupa sıralamasına baktığınız yerden en sağda Klan Savaşı Ligi var. Burada grup liderleri diyor. Mesela birinci sıradaki Iron Hawks üç yüz kırk bir madalya, ikinci sıradaki George May Elite üç yüz kırk madalya. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bakalım listede ilk ellide Galya halkı var arkadaşlar. Türk klanlardan. Galya halkına da selam olsun. üç yüz beş yıldızı varmış Galya halkının. Bu şekilde arkadaşlar. Aktarmadığım bir şey kalmadı sanırım. Arkadaşlar bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer atladığım bir yer varsa da videonun altına yorum olarak yaza-, yazarsanız sevinirim. Cevaplamaya çalışacağım. Sizler için detaylı bir video çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Çekilişlerden, turnuvalardan, e, güncel Clash of Clans haberlerinden geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kanala destek olmak amacıyla da bir tane like alır, atarsanız sevinirim gençler. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. Sağlıcakla kalın.
And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we're stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding and holding. Even if my jokes aren't funny, My tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding.